İyi bir müca- mücadele oldu. Sert bir mücadeleydi.
Evet.
Ee, güzel bir galibiyet aldınız. Güzel goller attınız. Sizin için maç nasıl geçti?
Bizim için çok zorlu geçti. Ee, ilk söyleyeceğim şey, karşı takım çok genç ve dinamik bir takım. Muhammed Başkan'ı buradan tebrik etmek lazım. Çok güzel bir kadro yapmış. Ee, ilerleyen zamanlarda çok daha iyi bir takım olabileceğine inanıyorum gün geçtikçe. Ee, bize gelecek olursak da biz de çok e, agresif oynadık. Çünkü biliyorduk ki karşımızdaki genç bir rakipti. Ee, sert oynamamız gerekiyordu. Önde basmamız gerekiyordu. E tabii yaşlı takım olduğumuz için önde basmamız biraz zorlaşıyor bazen ama yine de yapabildiğimiz noktalarda da golleri bulduk. Maç e, çok e, yani yüksek seviyede geçti. Atmosferi de güzeldi. E, hocamız da çok iyiydi. Burada gereken yerde gereken kararları hem nizami hem sert bir şekilde de verdi, bizi de uyardı gereken şeyleri. Çünkü ikili mücadelelerin çok yoğun olduğu, sertliğin çok olduğu, sinirlerin de çok gergin olduğu bir ortamdı. Ama ben takımımızı kutluyorum. Ee, yavaş yavaş daha iyi olmaya başladık. Yine her zaman olduğu gibi hedefi kovalayacağız. Yine hedeflerimiz büyük. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bundan sonra maçlarda da üstüne koya koya daha iyi bir yere geleceğimize inanıyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.